Merhaba arkadaşlar, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bugün size çok güzel bir tarifim var. Islak kek yapacağım, brownie tadında. Güzel bir sosla yapacağım. Çok güzel, çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, buyurun yapıma geçelim. Evet arkadaşlar, ıslak kekimiz için olan malzemelerimiz burada, hepsini hazırladım. Şimdi yapımına geçiyorum. Önce üç adet yumurtamızı döküyorum. bir su bardağı toz şeker. Mikserde bunları güzelce çırpıyoruz. Evet, yumurtamızı ve şekerimizi çırptım. Mikser bölümünü uzun çekmek istemedim. Çok gürültü yaptığı için rahatsızlık vermek istemedim. Şu kıvama getirdik yumurtamızı. Şimdi sıvı yağımızı döküyorum. Sütümüzü ilave ediyorum. Tekrar şöyle bir daha karıştırıyorum. Mikser kullanmıyorum artık, gerek yok. Çünkü yumurtamızı güzel çırptık. Kakaomuzu ilave ediyorum. Vanilyamızı ilave ettim. Kabartma tozu ilave ediyorum. Şöyle bir iki damla da limon damlatıyorum. Daha iyi olması için, daha iyi kabarması için. Bir iki damla yetiyor zaten, gördüğünüz gibi hemen köpürdü. Evet, bir su bardağı da unumuzu ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum. Bu aşamada mikser kullanmıyorum. Şöyle biraz malzemeleri birbirine yedirdikten sonra mikser kullanacağım. Çünkü kakao ve un çok etrafa dağılıyor. Uçuşuyor havada. Şöyle önce bir karıştıralım. Evet, bir parça tereyağımız var. Tereyağımızı güzelce tepsimizi yağlıyoruz. Şöyle her yerine yedire yedire.
Evet, tepsimizi de şöyle güzelce yağladık. Evet arkadaşlar, kek hamurumuz hazır. Islak kekimizin hamuru. Şöyle size kıvamını gösteriyorum. Şöyle akışkan bir kıvam olacak. Bir su bardağı un yeterli geliyor. Şöyle. Evet, tepsimize döküyorum. Şöyle biraz sallayalım. Her yere dağılsın. Akışkan olduğu için zaten sıkıntı olmuyor. Bir yere yığılmıyor, dağılıyor güzelce. Evet, şimdi önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırında alt üst ayarda bir otuz dakikada kadar pişiriyorum. Yine e, hatırlatmak istiyorum. Herkesin fırın ayarı farklıdır. Siz kendi fırınınızı tanırsınız. Ona göre ayarınızı ayarlayıp pişirmeye geçebilirim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an kekimiz fırında pişiyor. Ocağımızı açıyorum ve sosunun yapımına geçiyorum. Şöyle sosumuz için bir su bardağı sütümüz var. Yarım bardak sıvı yağımız var. Yarım su bardağı toz şekerimiz var. iki yemek kaşığı da kakao döküyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Kıvam alana, yani kaynatmayacağız. Kaynamaya yakın indireceğiz. Şöyle size göstereyim. Şöyle karıştıra karıştıra kontrollü bir şekilde kekimizin sosunu kaynatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sosumuz da hazır. Çok kaynatmadık. Etrafından şöyle biraz kaynamaya başladığı anda altını kapattım. Şöyle kıvamını görüyorsunuz. Evet, şu an sosumuz da hazır. Ilınmak üzere kenara alıyoruz sosumuzu. Kekimiz de bayağı güzel kabardı ve pişmeye devam ediyor fırınımızda. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Fırından sonra ilk sıcaklığını aldım. Biraz ılıdı. Ilıdıktan sonra dilimlere ayırdım. Porsiyonluk bir şekilde kare kare kestim. Siz istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Şimdi de çikolata sosumuzu döküyorum üstüne. Şöyle.
Her yerine eşit miktarda gelecek şekilde döktüm. Şöyle sallayalım biraz. Evet, her yerine dağılmasını istiyorum çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi kekimiz sosunu çeksin. Biraz kendine gelsin, kıvamını alsın. Tekrar sunum için görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, kekimiz bir on beş dakika kadar sosunu çekmesi için beklettim ve soğudu. Şu an çok harika gözüküyor. Hindistan cevizi ve normal cevizle süslememi yaptım. Şimdi doku testine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sunumumuzu da yaptık. Şöyle iki tane de kahve yaptım arkadaşımla birlikte. Bu güzel muhteşem lezzetin tadını almak istiyoruz kahve eşliğinde. Şimdi size doku testine geçiyorum. Şöyle bakın, yumuşacık, ıslak, brownie tadında harika bir kek. Tavsiye ederim. Çok beğeneceğinize eminim. Şiddetle tavsiye ediyorum denemenizi. Çok güzel, çok lezzetli. Videomu izlediyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çok mutlu olurum. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.